Kant'a göre iyiliği yapanın niyetine karşı saygı göstermek zorunludur. Bu da şükürdür. Faydacılık felsefesi var. Mill meşhur. Diyor ki şükür toplumsal refahı arttırdığı için faydalıdır. Demek şükür toplumsal refahı arttıran bir olgudur. Diyor ki faydalıdır. Nankörlük çatışma üretir. Metafizik açısından ise varlığın kendisini bir veriliş oluşu olması dolayısıyla insanın ontolojik yani varlık felsefesinde ontolojik olarak minnettarlık konumunda olduğunu gösterir. Varız. Kendimizi biz mi var ettik? Hayır. O zaman var edene şükretmek gerekir. Bakın İmam Sadık'a bir ateist geliyor, soru soruyor. Diyor ki ey Allah Resulü'nün evladı, en kısa şekilde bana yaratıcının varlığını kanıtlayabilir misin? Ne diyor İmam Sadık? Evet. Diyor ki insanoğlu üç tane seçenek arasındadır. Ya yoktu kendini var etti, ya da vardı kendini var etti, ya da başka biri kendisini var etti. Sonra bu seçenekleri birer birer eliyor. Diyor ki eğer biz var idiysek kendimizi bir daha var etmemize gerek yok. Ancak <laughs> veriler bizim var olmadığımızı gösteriyor. Çünkü bizler işte 20, 30, 40 yıl önce doğduk, yoktuk. Birileri bizi doğurdu. Demek ki bu seçenek elendi. Diyor ki o zaman yoktuk, kendimizi var ettik. Bu seçenek de akılla çelişir çünkü yokluk varlık üretemez. Bunu da eledi. Diyor ki üçüncü seçenek kaldı. Biz yoktuk ve bizi başkası var etti, o da yaratıcıdır. Çok kısa bir mantığa dayanıyor bu. Burada da diyor ki ontolojik açıdan yani varlık felsefesi açısından kişinin var edene bir saygı göstermesi gerekir, ona teşekkür etmesi gerekir. İnsan kendini var eden güce karşı doğal olarak yönelme eğilimindedir. Doğallığında bu mevcut. Şükür insanın varoluşa verdiği bilinçli cevaptır. Şükrün toplumsal işlevi son derece güçlüdür. 1. Toplumda bağ kurar. Teşekkür, insan ilişkilerini düzenleyen, bedel istemeyen bir alışveriştir. Hepimiz arasında insani ilişkiler var. Size bir şey verildiği zaman veya siz verdiğiniz zaman karşılığında minnettarlık görürseniz, teşekkür görürseniz bu duygusal olarak sizi tatmin eder, hoşunuza gider. Ancak nankörlük görürseniz ne olur? İnsanda bir böyle iticilik oluşur, nefret dahi oluşabilir. Bundan dolayı teşekkür çok önemli bir mesele. Bir toplumda şükrün kaybolması saygıyı, dayanışmayı ve merhameti ortadan kaldırır. <clears throat> Toplumu çatışmaya açık hale getirir. İkincisi, otoriteyi meşrulaştırır. Tarih boyunca toplumlar kendilerine iyilik yapan otoriteye karşı teşekkür ve itaat davranışı üretmiştir. Din sosyolojisinde bu, kutsal otoriteye bağlılık şeklinde ifade edilir. İnsan kendisine nimet vereni tanımak ve ona yönelmek istemektedir. Bu açıdan bakınca ilahi otorite için şükür toplumsal bağlılığın metafizik temelidir. 3. Kimlik inşa eder şükür. Şükür kültürü olan toplumlarda minnettarlık, tevazu, paylaşma, iyilik yapma gibi davranışlar yaygın olur. Bu toplumsal düzen dini ve ahlaki kimliği güçlendirir. Dördüncüsü, nimet bilinci toplumsal huzuru arttırır. Sosyolojik araştırmalar sürekli şikayet eden toplumların daha kırılgan ve huzursuz olduğunu gösterir. Sadece toplumlar değil, bakın kişi bazında aldığınız zaman bir kişinin hal hatırını sorarsanız ve o her zaman şikayet ederse o hale bürünür, o hale bürünür. Devamlı şikayet eden birini düşünün. Kırılgan olur diyor. Ancak şükreden insan daha güçlüdür. Bazı insanlar çok küçük şeylerde dahi mutlu olur. Bazılarına ise bütün dünyayı versen dahi mutluluğu bir türlü bulamaz. Hayatta daima böyle insanlarla da karşılaşıyoruz. Diyor ki sosyolojik araştırmalar sürekli şikayet eden toplumların daha kırılgan veya sürekli şikayet eden kişilerin daha kırılgan ve huzursuz olduğunu gösterir. Beyni ona artık adapte oluyor. Devamlı şikayet etme, devamlı şikayet etme. Maalesef bu insanı çok kötü bir psikolojiye bürüyor. Şükür kültürü ise toplumsal iyimserliği güçlendiren bir etkidir. Psikolojik açıdan değerlendirdiğimizde şükür meselesini <clears throat> modern psikoloji ve nörobilim şükrün psikolojik olarak zorunlu olduğunu kanıtlamıştır. Şükreden insan daha mutludur. Pozitif psikoloji şunu kanıtladı. Düzenli şükreden kişilerin yaşam doyumu artar. Depresyon ve kaygı oranı düşer. Stres hormonları azalır. Şükür serotonin ve dopamin salgılatır insanda. Beyni huzura hazır hale getirir. Şükür kişinin duygusal dayanıklılığını arttırır. Bazı insanlar mesela hemen yıkılır. Genelde şikayet edenler hemen yıkılır. Travmalarla başa çıkma kapasitesini güçlendirir şükür. Nankörlük ise insanı sürekli eksik hissettirir. Şükür insan ilişkilerini düzeltir. Teşekkür eden kişi daha sevimli, daha güvenilir, daha pozitif algılanır. Gerçekten Daima şükür halinde olan insan pozitif görünür ve pozitiflik çok önemli bir şeydir hayatta ve mutluluk konusunda. Bu toplumsal ilişkileri psikolojik olarak güçlendirir. Nimet bilinci öz saygıyı arttırır. Kişi sahip olduğu değerleri fark ettikçe kendine güveni artar, kendini daha güçlü hisseder. Bu nedenle şükür ruh sağlığını koruyan temel psikolojik mekanizmadır.